2 ay önce sokaktaki kuşları beslediği için avukat Aylin Esra Eren ile ona müdahale eden mahalle muhtarı Atacan Türk arasındaki sular durulmuyor. İddiaya göre hakkında uzaklaştırma kararı bulunan muhtar Türk, avukat Eren'in adresine ulaşmaya çalıştı. Bunun üzerine avukat bir kez daha savcılığın yolunu tuttu. İşte avukatla muhtarın kuş davasında ikinci perdenin detayları.
Muhtar kendini hangi haber kanalında izlemek ister?
Avukatla muhtar kuş besleme kavgasında davalık oldu. O dava bile tarafları durduramadı.
Koruma ve uzaklaştırma kararı tedbiri devam ederken muhtar kimliğini kullanarak müvekkilimin ve ailesinin evini ve dükkan sahibinin telefon numaralarını almaya çalışmış.
Beşiktaş Levent'te yaşanmıştı avukatla muhtarın kuş besleme tartışması. Levent Meydan'da yine böyle güvercinler toplanmıştı. Avukat Aylin Esra da onları beslemek istedi. O besleme yaparken yanına mahallenin muhtarı geldi.
Kendi evinin önünde at bunu. Ben geleceğim oraya. Kendi evinin önünde at bunu. Lan burada ağacı kuruttunuz lan. Attığın ekmeklerden dolayı kurudu bu ağaç.
Kuş beslenmesinin yasak olduğunu sinkaflı küfürler de ederek müvekkilime hem tehdit, hakaret, zarara sokacak davranışlarda bulunuyor.
Hanımefendi buraya atmayın dememle birlikte tanımadığım bir şahıs uçan tekmeyle bana saldırdı.
İki tarafta birbirinden şikayetçi oldu. Muhtar hakkında uzaklaştırma kararı verildi. Bu karara rağmen muhtar avukatın adres bilgilerine ulaşmaya çalıştı.
Müvekkilimin bulunduğu bölgede yaşamasını engellemeye ve müvekkilimi bu bölgede barındırmayacağının da bilgisini çevredeki insanlara vermiş.
Aramamdaki sebep de şuydu. Gelin uzlaşalım, özür dileyelim. Ben senden özür dilerim, sen benden özür dile. Herhangi başka hiçbir şeyim yok.
Avukat adresini öğrenmeye çalışan muhtardan bir kez daha şikayetçi oldu.